Camila. Camila aşkım, seni bekliyorum. Ah, şerefe Miguel. Camila. Camila neredesin? Senin için endişelenmeye başladım. Canım, şampanya ısınmaya başladı.
Hayır.
Bir şey mi oldu Camila?
Miguel geliyorum. Sadece duş alıyorum.
Tamam, sorun değil ama İstersen sırtını sabunlayabilirim. Ne dersin hayatım? Çabuk ol sevgilim. Ben de duş almak istiyorum. Birlikte duş alabiliriz ha?
Miguel geliyorum, tamam mı?
Uf, pekala aşkım. Seni tam burada bekliyorum.
Braund'un bu sırt çantasına ne koyduğunu görelim. Muhtemelen beni buradan çıkaracak bir şeyler. El feneri. Bu ne böyle? Hah, şansa bak, bir de yağmur yağacak. Yağmur yağacak, evet. Ha seni budala. Buradan çıktığım zaman seni elimle yakacağım. Diri diri yanmak ne demekmiş göreceksin sen. Seni pislik.
Sen duş almıyor muydun? Sanırım sen... Ah. Camila, benimle oyun mu oynuyorsun?
Hayır. Hayır Miguel, niyetim bu değil.
Öyleyse hayatım, bunun sadece tek bir çözümü var. Buraya gel, giysilerini çıkar. Ve buraya gel. Yoksa giysilerini ben mi çıkarayım? O kadar güzelsin ki. Ne var Camila? <clears throat> Yine ne oldu?
Bak Miguel, sana karşı çok dürüst olmalıyım. Düğün gecemizle ilgili heyecanını anlıyorum ama nasıl söylesem ben seninle sevişemem.
Ne?
Çok üzgünüm. Gerçekten geceni mahvetmek istemezdim ama yapamam. Bunu yapamam işte.
Peki neden Camila? Hadi ne yaptığımı bilmek istiyorum. Neden benden uzak durduğunu da bilmeliyim. Beni hiç sevmiyor musun? Yoksa benden hoşlanmıyor musun Camila?
Hayır Miguel, hayır, sen çok yakışıklısın, çok iyisin ve bana her zaman iyi davranıyorsun. Kimse bana senin davrandığın gibi davranmadı, inan. Kimse senin kadar iyi olmadı ve bu kadar romantik.
Öyleyse sorun ne? Neden beni reddediyorsun Camila? Camila, madem benimle sevişmek istemiyordun o zaman neden benimle evlendin?
Bilmiyorum Miguel, bilmiyorum. Artık hiçbir şeyden emin değilim. Şüphelerim var. Pek çok şüphem var. Bir şeylerden emin değilim.
Aşkım, Camila hala bakire olduğunu biliyor. İlk sefer senin için çok zor olmalı, anlıyorum. Neden şüphelerin var? Beni sevmekle mi ilgili söyle Camila. Gel. Şşş, aşkım gel, yanıma gel. Hiçbir şeyi düşünme prenses. Sana rehberlik edeyim Camila. Bırak seni tüm şüphelerinden arındırayım, tamam. Sana nasıl sevişeceğini göstereyim aşkım.
Hayır Miguel, hayır, hayır, hayır. Dedim ya, yapamam.
Ama aşkım, prensesim, bir şey yapmana gerek yok. Sadece seni sevmeme izin ver.
Sadece, sadece yapamam Miguel. Beni rahat bırak, tamam mı?
Camila, sen benim kadınımsın. Artık benim karımsın aşkım. Sakın korkma prenses. Tatlım, sana yol göstereceğim. Benimle birlikte her şeyi öğreneceksin.
Miguel, Chaniqua ile nasıl bir ilişkin olduğunu öğrenene kadar seninle aynı yatağa giremem, anlıyor musun?
Ne Chaniqua'sı?
Lütfen Camila. Onunla olan ilişkim uzun zaman önce bitti. Bunu sana binlerce defa söyledim. Chaniqua ile aramda kesinlikle bir şey yok. Chaniqua'nın benim için bir anlamı yok.
Peki ya şu ikizler? Senden beklediği şu ikiz bebekler? Onların da mı senin için bir anlamı yok? Evet Miguel. Chaniqua'nın bebek beklediğini biliyorum. Ve o bebeklerin senden olma ihtimali bir hayli yüksek.
Anne. Anne benim. Seni bir daha asla görmek istemediğimi söylediğimi biliyorum. Ama seninle konuşmam gerekiyor. Orada mısın anne? Anne! Anne! Anne ne oldu? Uyan anne. Bu sefer kaç şişe içtin anne? Kaç şişe? Gözlerini aç. Ah! Anne. Aa, anne lütfen bunu bana yapma. Hadi uyan. Evet lütfen. Yardıma ihtiyacım var.
Tamam.
Rahatsız ettiğim için üzgünüm ama Ana Lucia'dan bir haber alıp almadığını soracaktım efendim.
Bir şey yok. Köpek sesini duymadı.
Ama dışarıda sağanak yağmur var ve belki bu köpeğin sesi duymasını zorlaştırmıştır ve bu yüzden kafası karışmıştır.
İşte bu imkansız. Bu köpek çok deneyimli. Her sesi duyar.
Bence çıkıp Ana Lucia'yı aramalıyız. Dışarıda sorun yaşadığından eminim. Baygın bir halde olabilir. Bu yüzden yardım düdüğünü doğal olarak çalamayabilir efendim.
Evet, doğru söyledin. Belki Ana Lucia'nın bazı sorunları vardır. Bakalım onları kendi çözebiliyor mu? Bu eğitim bunun için değil mi?
Ama dedektif bence bu yani...
Ana Lucia'ya gerçekten güveniyorum. Onda bu yetenek var. Değerli biri ve son derecede zeki. Bırakalım da bu görevi tek başına tamamlasın ve hedefine ulaşsın. Beni üzmeyeceğinden eminim doğrusu.
Ana, İnsanlar seninle ilgili korkunç şeyler söylüyor. Ama bunların doğru olmadığını biliyorum. Senin iyi olduğunu biliyorum. Beni sevdiğini de. Ve anneme kötü bir şeyler yapmadığını da. O Sara'nın uydurduğu bir yalan. Çünkü seni kıskanıyor. Bu yüzden merak etme. Yakında bütün dünya senin masum olduğunu ve saygı duyacaklar.
Bir gün benimle gurur duyacaksın Adriana. Gurur duyacaksın.